Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Nefes nefeseyim. Çöp taşıyorum. Bunlardan kalan malzemeleri aşağıya taşıyorum. Bitti artık. Burası tamamen sadece içeriği silip süpürüyoruz, temizliyoruz. Yataklar gelecek bugün. Bugün cumartesi. Herkesi topladım buraya. <laughs> Herkes bir yerden sağ olsunlar yardım ediyorlar. Ya tek başına olmuyor. En azından yani birinin ışıkları takarken merdiveni dahi tutması gerekiyor. O yüzden zorladı. Burayı daha önce demiştim, böyle kapattık. Şeref abim var içeride. Şeref abim buraları süpürüyor.
Merhabalar herkese.
Şeref abi, herkes isyanda. Niye YouTube'u kapattı diyorlar Şeref abi diyorlar. Niye kapatıyorsun?
Bilmiyorum, ben suyun akışına bırakıyorum.
Akışına bırak, kapatmışsın, bırakmamışsın, suyu kapatmışsın.
Nasip buymuş.
He?
Nasip.
Ya sen kapatınca nasip buymuş denir mi? Allah'ını seversen ya.
Her şey böyle.
Aynen aynen.
Toparlanıyor.
Aynen arkadaşlar, şunları hep şey yapacağız. Toparlayacağız, dışarıya atacağız. Burasını yıkacağız. Bir boya yerlere. Ondan sonra yataklar geliyor. Sonra tamam. Şeref abim birkaç zaman benimle kalacak burada zaten.
Aldım abi. Aldın mı? Kağıt aldın mı? He aldım değil mi? Arabada.
Metin abimiz burada.
Arabada abi.
Ramazan abimiz burada. Metin abi enerjiden sorumlu bakanımız olarak enerji işlerine bakıyor.
Elektrik işleri.
Renkli ışık yapıyoruz arkadaşlar her tarafa. Her tarafa böyle renkli ışıklar. Gece çekerim zaten. Baya güzel olacağı benziyor.
Gece güzel olur abi.
Aynen.
Abi aşağıdan çek.
Boydan boya bu renkli ışıkları yapacağız. Oradan buraya kadar, sonra da bu direklere yapacağız. Güzel olacak ya. Patato frito şeyimiz var.
Rengarenk abi.
Patato fritoyu takacağız mı şimdi abi?
Bak çalışıyor ya abi bak bu.
Abi çalışıyor da.
Nereye takacaksın abi?
İşte daha fritözümüz gelmedi ya tam. Nasıl çalışıyor? Ha, oraya taktın.
Abi.
Ha, orada varmış onun yeri zaten. Ha, ona bir çözüm bulalım o zaman abi.
Yer koydun ya oraya. Nereye gitti? Kerem onay bekliyor abi. Kerem onay verirse alacak çocuk.
Neyi?
Patates makinesini.
Abi verdik ona işte, gözünü seveyim ya.
İmza vermedi ya abi.
Ya Allah'ını seversen verdik, alsın gelsin dedik ya abi ya.
Onu şuraya var ya.
Of Metin abi. Arabada konuştuk, alsın dedik ya abi.
Öyle abi, Kerem biraz şey imzalı kontrat istiyor.
Kahrımdan öleceğim ya. Vallahi kahrımdan öleceğim ya. 2 gündür bekliyorum fritöz makinesini.
Neyse abi biz temizliğe devam edelim. Şurayı bir ayarlayalım. Evet arkadaşlar, kabaklarımız da hazırlandı. Yukarıya takılacak şimdi. Kabaklar komple buradan boyadan boya. Zaten ışıklarımızı taktık. Nasıl oluyor Şeref abi, güzel mi? Güzel olacak mı?
On numara daha iyi olacak.
Olacak değil mi?
Yapıldıkça zaten daha şeklimizi ortaya çıkacak.
Aynen. Buraları hep taktık. Gece de yanınca bir bakacağız bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, elektrik işini sonunda bitirdik. Sağ olsun Metin abi. Allah bin kere razı olsun. Onu tanıdığım günden beri söylüyorum zaten. Yine o halletti. Yoksa elektrikçi buraya 1500 liraya para istiyordu abi. Göstereceğim şimdi size de. Dükkanımız şöyle oldu. Yukarıda ışıklarımız yanıyor. Kamerada çok iyi belli olmuyor belki ama. Şöyle göstereyim. Şeref abim yukarıdan el sallıyor. <laughs> Şeref abim alem adam ya. Bu şekilde oldu. Yanında da aynısı var. Tamam Şeref abi, gördük, tamam gördük. Kolun kopacak yakında. Burası da böyle arkadaşlar. Karşıdan bu şekilde gözüküyor. Baya güzel oldu ya. Hoşuma gitti yani. Sağ olsun dediğim gibi Metin abi hepsini halletti. Sabahtan beri onunla uğraşıyoruz. Şöyle odamı da biraz güzelleştirdim. O içeriği kapatınca öyle daha güzel gözüküyor abi. Odamı da şöyle yaptım abi. Şu ışığı da kapatalım. Ha. Güzel olmuş değil mi? Oh. Buraya şimdi işte masa gelecek. Boydan boya. Şöyle. Onun üstünde fritöz, diğer nargile malzemeleri. Üstlere de raflar yapılacak sıra sıra. Orada da alkol çeşitleri olacak. Viskiden tutun da hemen hemen her türlü alkol olacak. Dövmelerimizden bayağı sattık dün. Vallahi arkadaşlar burada iş gece 11'den sonra başlıyor. 11'e kadar pek bir tık olmuyor yani ama 11'den sonra Allah bereket versin, iyi kötü bir şeyler yapıyoruz. Zamanla daha da güzel olacağına ben inanıyorum. Olacak yani. Olmak zorunda artık. Bu kadar buraya para harcadıktan sonra olmak zorunda. Hani şöyle bir para harcadım diyorlar, diyorum olmaz diyorlar ya. Bunları hesaplıyorlar mı acaba hiç?
Bunlar hep para abi. Yani taktırmasını diyorum ya, sağ olsun Metin abi yaptı. O olmasa o da para. Şöyle kabaklarımızı da taktık. Kabaklarımız böyle güzel güzel gözüküyor abi. Benim çok hoşuma gitti ya. Zamanla burası çok dikkat çekecek. Ben inanıyorum buna. Sonunda bitirdik arkadaşlar. Işıkları da bitirdik. Bir duşumu, banyomu yaptım, bir kendime geldim. Vallahi sabah 7'de kapattım dükkanı. Uyuyuncaya kadar falan saat 8 oldu. Saat 3'te kalktım işte. 3'ten beri uğraşıyoruz. Şu anda saat 8.30. Bayağı bir yordu. Gerçi işin büyük çoğunluğunu tabii ki Metin abi yaptı da. Abi getir götür, devamlı ayakta bekle. Zaten yorgunluk var. Ama hallettik ya vallahi. Abi kolum daha şey olmadı. O yüzden kamerada biraz sıkıntı. Bir de bu aralar çok zorladım. Gene ağrımaya başladı. Ama güzel oldu değil mi arkadaşlar ya? Vallahi ben beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şeref abi bundan sonra bizimle. O normalde çalışıyor zaten başka bir yerde. Ayrıca de emekli. Canı nasıl isterse burada takılır, gider telefoncuda çalışıyor, kendi tamir ediyor falan. Öyle şeyler yapar. Ben evi boşalttım bugün. Burada kalacağım bundan sonra. Birkaç günde Şeref abi benim evde kalacak. Burayı ayarlayıncaya kadar. Burada çünkü elbise dolabı, yatak falan almam lazım da. Onu da birkaç güne kadar hallederim. Ondan sonra Şeref abi de burada kalacak. Ne kadar isterse artık o kendi kararı. Abi kolum çok acıyor ya. İkide bir bunu söylüyorum da. Biraz kamerayı tutunca bile aşırı derecede bir sızlama oluyor. <coughs> Dün misafirlerimiz vardı. Güzeldi. Onlar gittikten sonra da 3-5 bir şeyler yaptık. Ama tabii daha tam randımanlı olma imkanı yok. Çünkü daha dün akşam açtık. Bugün ikinci gün. Bugün de zaten saat 8.30 oldu. Yeni hizmet vermeye başladık elektrik işlerinden, güçlerinden dolayı. Karşı taraf açılacak bugün yine. Dün de açıktı sabaha kadar. Bugün de açılır. Orası ne kadar açık olursa biz o kadar çok iş yapıyoruz abi. Sadece dün çok soğuktu. Bayağı serindi hava. Bugün daha iyi gibi gözüküyor. Bakalım. İnşallah sıcak olur. Çünkü
Ne lazım usta?
iki tane et dürüm alalım ya Şeref abiyle bana.
Ne?
Et dürüm.
İki tane.
He. Acıktık. Hiçbir şey yemedik daha sabahtan beri.
Bir karnımızı doyuralım. Daha sabaha kadar buradayız yani. Ama güzel vakit geçiyor. Sabaha kadar harbiden güzel vakit geçiyor. Eğlenceli geçiyor. Karşı taraf çünkü gelen oluyor, giden oluyor. Sarhoşlar oluyor, kavga edenler oluyor, yere düşenler oluyor, bağıranlar oluyor, çağıranlar oluyor. Baya izlemesi zevkli karşıdan. Yukarıdan da bakıyorsun biraz ya, baya zevkli oluyor yani. Dün güzel vakit geçti. İnşallah bugün de öyle geçer. Valla orada çok yazıyorlar. Orada güvenlik sorunu yok mu, sataşan mataşan yok mu diye. Yok arkadaşlar, burada öyle bir şey olma imkanı yok. Ya %1, %2 olabilir. Dışarıdan gelen biri olabilir veyahut da içip saçıp gelen biri sataşabilir. Ama o da şeyini çeker yani, cezasını çeker öyle bir şey yaparsa. Kolay kolay kimse burada kimseye sataşmaz. Çünkü burada disiplin diye bir yer var. Bir suç işlersen, kavga edersen, hırsızlık yaparsan veyahut da herhangi bir suç işlersen polise gitmiyorsun, oraya gidiyorsun abi. Disiplin denilen yere gidiyorsun. Onlar senin cezanı kesiyor. Ve de adaletli de davranıyorlar. İspat edersen haklılığını adaletli de davranıyorlarmış. Ben öyle duydum giden gelenlerden hep. Yani burada suç işlemek biraz sıkıntı. Tamam, buranın ismi favela. Tehlikeli mi? Tehlikeli. Ama burada iş yeri olan biri burada çok çok da tehlike yaşamaz diyeyim. Büyük de konuşmayalım. Allah inşallah öyle bir şey yaşatmaz. Artık elimizden geldiği kadar işimizi sürdüreceğiz arkadaşlar. Neyse, şu yemeğimiz gelsin, Şeref abiyle bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra bakalım işimize gücümüze. Evet arkadaşlar, birazdan açılacak karşı taraf. Biz hatta kapının birini açtılar. Şimdi dışarıya tezgahlar, barbekü falan koyacaklar. Ondan sonra yavaş yavaş açılır. Artık açılır. Burada Şeref abimiz takılıyor öyle. Burada Antonio. Hey Antonio.
Sim.
Hey.
Não, não.
Ne ne?
Sim, aqui,
Yeter. 4 tane içtin. Daha ne içeceksin? Beklemedeyiz abi.
Tomara na
He, Turkish Amigo.
Sim, amigo.
Ya.
Amigo. É.
<laughs> İyi mi, iyi mi böyle?
Reme.
İyi mi böyle?
Irama Kato.
Katı?
Para estar cá.
Vallahi Antonio hiçbir şey anlamıyorum dediğinden de anlaşacağız biz seninle. Tamam. Tamam. <laughs>
Obrigado.
Cinere. Bugün canlı yayında. Bugün canlı yayın yaptım. Ortalama 500 kişi vardı. 400-500 kişi. Gayet de güzel geçti. Antonio da buradaydı. Ona şey ısmarladılar. Bira ısmarladılar canlı yayında. <laughs> O da sevindi tabii haliyle. Heh.
E aí, amigo? Beleza?
Beleza. Beleza.
Está tudo bem?
Antonio, ömrümü yedin.
Está tudo bem?
Tudo bem?
Ok? Obrigado.
Cinela. Teşekkür ederim.
Silme aqui.
Teşekkür ederim. Fala. Teşekkür
Sem secou?
ederim.
Herdeiro.
Teşekkür ederim.
Sem secou, herdeiro.
Heh, oldu. <laughs> 10 numara. Allah hiç beni yalnız bırakmıyor. Devamlı buralarda ya. Karşıda Metin abinin araba. Şurada da gerçeğin arabası duruyor daha hala. Göstermiyorum abi, seni göstermiyorum. Merak etme. Şurada da gerçeğin arabası hala duruyor burada. Bekliyoruz gerçeğe gelecek diye de gelemedi bir türlü. 3 ay önce bir ay sonra geliyorum dedi. Hala gelmedi. Burası güzel oldu ya, böyle renkli renkli. Halledeceğiz, halledeceğiz. Ya çakacağız orayı. He, yapacağız. Lindo?
Legal.
Ya. Ya. Manzaramız böyle arkadaşlar. Dediğim gibi kapıların biri açıldı. Herhalde 1-1,5 saate kadar komple açılır. Ama hava biraz önce iyiydi. Gene serinledi. Biraz yağmur atıştırmaya başladı. Orada biraz sıkıntımız var ya. Havaların biraz daha düzelmesi lazım. Şimdi buraya masa gelecek de onu ayarlamam lazım. Gerçi bunlar yarın gelecek diyorlar da o bir haftadan önce gene gelmez abi benim. Ben biliyorum yani, artık alıştım buraya. Burası da zımpara yapılacak. Usta gelecek, kendisi zımpara yapacak. Ondan sonra da boyası yapılacak. Zaten içeriği temizlemiştik bugün. Karanlıkta pek gözükmüyor da bu şekilde. Yıkadım içeriği falan. İşte buraya da yataklar, dolaplar gelecek. Ondan sonra artık bitiyor diyebilirim ya her şey. Nasıl ışığım? Ya da balık ışığı. Renkli renkli. <laughs> Çok hoşuma gitti bu. Ama arkadaşlar zaten Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar burada yoğun iş oluyor. Hatta bu Perşembe günü de açılmadı. Burası soğuk çünkü havalar harbiden daha soğuk. O yüzden açılmadı. Dün bir sabaha kadar açıktı. Bugün yarın açık olur. Ondan sonraki diğer günler pazartesi, salı, çarşamba pek bir yoğunluk olmuyor. Dinlenmeye de bol bol vaktim olur. Şu 3 günü iyi değerlendirmem gerekiyor. Dediğim gibi bugün canlı yayına çok güzel destek vardı. Çok katılanlar oldu. Ayrıyetten video izlenmelerimiz de çok iyi. Hey.
Luna.
Luna?
Transparente.
He.
Na chuva.
Ha, okey. Depois.
Isso.
Depois. Yağmurda burası ıslanır diyor. Oraya kepenk gibi bir şey yaptır, böyle inmeli kalkmalı diyor da şu anda yaptıramayız abi, o çok pahalı artık her şey yani. Hiç gözle görünmeyen şeyler aşırı derecede pahalı. Antonio gene kafamı karıştırdı. Ben ne diyordum ya? Video izlenmelerimiz falan çok güzel gidiyor. Amerika'dan daha da iyi yüksek izlenmelere ulaştık şu anda. Amerika'da genelde ortalama 5000 6000 civarı izleniyordu. Burada 7000 8000'ler civarı izleniyor. Bazen 10.000'leri buluyor. Gayet güzel yani, ben çok memnunum. Çok güzel, ilgilenemediğim halde güzel yol kat ettik YouTube'da da. Bundan sonra arkadaşlar sürekli canlı yayınlarımız olacak. YouTube'da video attığım günler YouTube'da canlı yayın yapmam ama TikTok'ta mutlaka ki canlı yayın yapacağım. TikTok Hamza Eren Brezilya olarak aratıp abone olabilirsiniz. Orada da gayet güzel gidiyoruz şu anda. Daha da ilerleme kaydedeceğiz. Sürekli dükkanda olacağım için öncelikle YouTube ve TikTok, ondan sonra da Kick'e adım atacağız. Ama önce biraz TikTok'ta ilerlemem lazım. YouTube'da iyiyiz Allah'a şükür. Yani benim çapımda biri için çok iyiyim. Ben ne diyeyim, diyecek bir şey de bulamıyorum. Ben memnunum yani izlenmelerden de. Hiç değilse bot abone atıp da kendimizi rezil etmiyoruz. Sağda solda. Böyle 10 numara gidiyor abi. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.